Yakın zamanda Disneyland'a gitmeyi düşünüyorsanız bu gönderiyi mutlaka kaydedin. Disneyland Paris'te iki ayrı bölüm var. Biri Disneyland, diğeri Walt Disney olarak geçiyor. Şu anda biz Disneyland'ın içindeyiz ve ilk bindiğimiz ride Pinocchio oldu. Çünkü Reyna'nın son okuduğu kitaptı. Neredeyse her yerde çok fazla sıra beklemeye kendinizi hazırlayın. Bunun için tüyoları açıklamada detaylı bir şekilde yazdım. Ama şöyle söyleyebilirim, bir ya da iki kişiyseniz gerçekten çok şanslısınız. Ayrıca Disney App'ten bekleme sürelerini görebilir ve ona göre planlamanızı yapabilirsiniz. Gün içinde minik şovlar oluyor. Bunların zaten duyurusu yapılıyor. Merak etmeyin, kaçırmazsınız. Ve genelde parkın her yerinden de görülebiliyor. Ama asıl büyük geçit töreni saat 17.30'da. Güncel saatini Disney App'ten her zaman kontrol edebilirsiniz. Bunu bütün parkın her yerinden izleme şansına sahipsiniz. Kenarlara geçip yerinizi tutup izleyebilirsiniz. Dükkanlara gelince her biri ayrı güzel, hepsi birbirinin aynıdır diye düşünmeyin. Hepsinde farklı farklı